Alo Büşra, ne yapıyorsun gülüm? Ha şey diyecektim sana ya, rüyamda seni gördüm. Beraber yılbaşı kutluyorduk. Ne yapıyorsun yılbaşında? Fransa'dasın. Tamam. Eda ne yapıyorsun? Seni rüyamda gördüm de. Yılbaşında ne yapıyorsun? Beraber kutlayalım mı? Erkek arkadaşınlasın. Ha, tamam. Pelin ne yapıyorsun yaramaz? Şey seni rüyamda gördüm de beraber yılbaşı kutluyorduk. Ne yapıyorsun yılbaşında? Ayşe ile olacaksın. Aslında biliyor musun rüyamda Ayşe de vardı. Sen, ben, Ayşe beraber yılbaşı kut... Ha, beraber olmak istiyoruz. Tamam. Alo Serap ne yapıyorsun gülüm? Ha rüyamda seni gö... Ha aramış mıydım? Pardon. Boşa çıktın mı? Yok devam. Ha, tamam. Banu ne yapıyorsun gülüm? Her şey rüyamda seni gördüm de biz beraber yılbaşı kutluyorduk. Ne dersin bu rüyayı gerçekleştirelim mi? Gerçekten mi? Tamam olur. Ha, mekan hangi mekan? Erkek arkadaşım mekanı mı o? Ha. Şey ya ben aile ailemle kutlayacağım. He çerez, kola, çerez falan. <laughs> Alo Burcu ne yapıyorsun gülüm? Ha, şey seni rüyamda gördüm de beraber yılbaşına giriyorduk. Rüyamızı gerçekleştirelim mi? Fransa'dasın. Olsun iki bin yirmi beş artık.